Efendim herkese merhabalar. 13 Eylül Salı. Artık meclisin açılmasına çok fazla bir zaman kalmadı. 16-17 günlük bir süreç kaldı. Biliyorsunuz ki EYT'lilerin gözü kulağı bu meclis açıldıktan sonraki EYT ile ilgili çalışmalarda. Biz de o günlere gidene kadar o süreçte de dahil olmak üzere EYT konusunu sürekli olarak gündemde tutup ele almaya devam edeceğiz. Hafta içi her gün EYT ile ilgili önemli haberleri derlediğimiz EYT Bülteni programımızı, yani bu videoyu sizlere ulaştırıyoruz MAK Haber'de. Bunların dışında da günün herhangi bir saatinde ne zaman haber gelirse, önemli gelişme olursa MAK Haber'de sizlerle paylaşıyoruz. Hem EYT haberleri hem Türkiye'den hem dünyadan haberleri. Bu bağlamda bizlere göstermiş olduğunuz destek için de çok teşekkür ediyoruz. Bu haberlerimiz devam edecek. Bağımsız bir şekilde yayıncılığımızı sürdüreceğiz. Objektif bir şekilde bir yere yakın olmadan, bir siyasi partiye, bir derneğe, kişiye, kuruma dahil olmadan kamuoyu neyi görmek, kamuoyunun önüne ne getirilmesi gerekiyorsa doğru anlamda, gerçek anlamda bunları sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Tabii bu videonun daha çok kişiye ulaşması amacıyla videoyu mutlaka beğenelim, abone olalım kanala. Bunun dışında da katıl butonundan bizlere üye olabilirsiniz. Çok cüzi bir miktarla bizlere destekte bulunabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz her yayınımızda tekrarlıyoruz, bağımsız yayıncılığımızı sürdürüyoruz. Şimdi yine önemli haberler var. Bu haberleri derleyeceğiz. Bazı haberleri görmüş olabilirsiniz ama biz bu haberleri tekrar kısaca bir hatırlatıp üzerinden geçiyoruz. Detaylarını anlamaya çalışıyoruz. Oradaki verilen mesajları sizlere sunmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz farklı kesimlerden EYT'ye yönelik destekler geliyor. Öz Sağlık Sendikası Başkanı da EYT'ye bir destekte bulunmuş. Ama tabii bu desteği şöyle söylüyor. Zorunlu emeklilik uygulaması EYT ile birlikte çözüme kavuşturulmalıdır diyor. Ben buradan şöyle bir şey aldım. Şimdi bir yorum yapacağım. Önce şu kısmı bir okuyayım. Öz Sağlık İş Sendikası Başkanı diyor ki zorunlu emekliliği uygulamasının çözülmesi lazım. Bunu da EYT sürecinde çözüm. Bu güzel bir şey. Şu anlamda güzel bir şey. Şimdi mesela buradaki başkanın dile getirmiş olduğu bu mağduriyet nedir? Tekrar şöyle bir bakalım. Zorunlu emeklilik uygulaması, değil mi? Zorunlu emeklilik uygulaması gibi başka mağduriyetler de var. Bunun EYT ile birlikte çözün gibi bir çağrı yapılıyor olması EYT'nin artık toplumda çok ciddi bir şekilde çözüme yönelik ses getirmiş olmasından kaynaklı ki burada da hani EYT ile birlikte bunu da çözün demek, yani EYT'nin çözüleceği bu bağlamda bu konunun da gündeme getirilmesinin altının çizilmesinden kaynaklı. Şimdi Özgür Erdursun, siz de takip ediyorsunuz, sosyal güvenlik uzmanı. Yakın bir zaman önce Kemal Kılıçdaroğlu, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile görüşmüştü. Kemal Kılıçdaroğlu son günlerde değerli izleyenler EYT ile ilgili çok ciddi açıklamalar yapmaya başladı, çalışmalar yapmaya başladı. Meclis açılmasına yakın bence bu konuda vitesi de arttıracaktır. Az sonra bir açıklaması da var, ona da bakacağız. Ama bu haberimizde Özgür Erdursun'la ilgili bir bilgi var. Özgür Erdursun şunu söylemiş.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme gelmesi gereken, biliyorsunuz bakan Aralık'ta gelecek demişti. Erdursun diyor ki bu çok geç bir tarih. 1 Ekim'de gelmesi gerekiyor. 1 Ekim'le ilgili bir çağrı yaptığını söylüyor ve şöyle bir mesajı var. EYT için Aralık geç, 1 Ekim'de mecliste çözülmeli. Beklerken emekli olan EYT'lilerin de gönlü intibakla alınmalı diyor. Yani hani bu süreçte EYT mağduriyeti yaşadınız. Bu mağduriyetten kaynaklı yıllar geçti ve daha erken emekli olmanız gerekirken geç bir şekilde emekli oldunuz. Bu konuda da intibakla gönüllerinin alınması gerekiyor diyor bu vatandaşların Özgür Erdursun. Ama tabii buradaki detay şu. Biz yayınımızda daha önce de söylemiştik. Aralık ayı çok geç, Aralık geç bir tarih. Umarız ki daha erken bir zamanda gelir. Bu anlamda da meclis açılır açılmaz bu konuda muhalefetin çok ciddi bir baskı yapması lazım. Bence meclis açılır açılmaz gündeme getirilmesi gerekiyor ki bir anda zaman hızlıca geliyor. Bütçe görüşmeleri, yıl sonu vesaire çok yoğun bir dönemde araya kaynamasın ve problemli bir şekilde çıkmasın. Şimdi Özgür Kaya ile ilgili önemli bir haber var. Sosyal güvenlik uzmanı bir takım değerlendirmelerde bulunmuş değerli izleyenler ve şöyle bir haber. EYT'de en fazla üzerinde durulan model için Türkiye için uygun değil demiş. Bu erkeklerde 9000, kadınlarda 7200 modeli vardı ya. Şimdi onu şöyle biraz açalım. Orada açıklamasında şunları söylemiş. 8 Eylül 99'dan önce sigortalı olanlara baktığımızda hali hazırda emekli olmamış 4,5 milyondan söz ediyoruz. 99'dan önce sigortalı olmak tek başına EYT'li olma anlamına gelmez. Prim gününüzü tamamlamanız, hizmet yılınızı tamamlamanız gerekiyor. Kadınlarda 20, erkeklerde 25 yıl, kadınlar 20 yılı tamamlamış durumunda. Bu yaklaşık 1 milyona yakın. Erkeklerde 1997 yılının 10. ayından önce sigortalı olanlar da 25 yıllık şartı yerine getirmiş oluyorlar. Potansiyel adayımız 1 milyon civarında diyor. Halihazırda EYT çözülürse emekli olacak kişilerden bahsediyor. 5975 gün sayısına da ulaşılması gerekiyor. Şimdi şöyle söylemiş. Bakıldığında farklı modeller üzerinde konuşuluyor. En fazla üzerinde durulan 8 Eylül 99'dan önce sigortalı olanların 9000 gün ve erkeklerde 25 yıl, kadınlarda 7200 gün ve 20 yaş şartı şeklinde. Bu zaten yalanlanmıştı sonradan. Bu bizim ülkemizde çok uygun bir öneri değil demiş. 9000 gün sayısına ulaşmak, kadınların 7200'e ulaşmaları ülkemizde çok mümkün değil. Evet, zaten daha önce de söylemiştik. Bu formül sağlıklı değil. Beklenti 99 tarihinden önce sigortalı olanlar prim ve hizmetini tamamladıkları takdirde yaşları ne olursa olsun emekliliğe ulaşmaları. Şimdi burada bir detay var. Demiş ki illaki burada sınırlama söz konusu olacak ama bu yaş 50 yaşla mı olur? Emekliliğe kalan 5 yıllık sürenin 2,5 yıla düşürülmesiyle mi olur? Alternatifler düşünülüyor demiş. Ortaya böyle bir iddia atmış. 8 Eylül 99'dan önce sigortalı olan 3600 prim gününü tamamladığında kadınlar kademeli gereği 58, erkekler de 60 yaşında emekli olabiliyorlar. Bu güncel durumla ilgili bilgi vermiş. Bu durumunda uygulamadan yararlanarak yaş şartının kaldırılması ve tamamlanamayan kişi 55'e gelmiş prim tamamlanamamış bu beklenti prim günlerini açıktan Yurt içi hizmet borçlanmasıyla tamamlayarak emekliliği elde etmesi. SGK sistemi öyle bir yapı ki bir yere dokununca pek çok taşı yerinden oynatmış olursunuz. Yurt dışında yaşayanlar da yararlanmak istiyor. Onlar da düzenleme içinde kendilerine yer <laughs> verilmesini istiyor. Burada yurt dışındaki yaşayan vatandaşlar yani ne anlamda onu anlayamadım ben çok fazla. Yani yurt dışında yaşamak derken burada emekliliği var sanırım vatandaşın. Tabii çıkarsa Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysa herkese uygulanacak ama yurt dışı ile ilgili detayı çok anlayamadım. Şimdi kademeli dediğimiz yaş şartı, kanun demiş ki 5000 gün ve 25 yıl doldurman gerekiyor. Bu kademeli yaş şartı 2 yılda bir erkeğin yaşlarını ikişer, kadının ikişer artırarak kademeli formül ortaya çıkarıldı. Bu sadece 99 yıl öncesinde değil, bu tarihten sonraki çalışanlar için de geçerli. 2048'e kadar biz kademeli yaş şartını devam edeceğiz. 2000 yılından sonra sigortalı olanlar da kademeli olarak yaşları 2 yılda bir artarak ilerledi. 65'e kadar çıktı. 2048'den sonra konuşmayız ama 2048'e kadar bugün 99 sonrası diyeceğiz. Konuşmaya devam edeceğiz. Ya biraz açıkçası değerli izleyenler, burada çok karışık bilgi verilmiş. Yani ben hani okuyorum, gelecekle ilgili bilgi verilmiş. İşte 9000 gün, 7200 günden bahsedeyim. Zaten bunlar yalanlanmıştı. Ama burada detay şu. Detay ne biliyor musunuz? Şöyle bir söylem var. İlla ki burada sınırlama söz konusu olacak. Ama bu yaşla mı olur? Emekliliğe kalan 5 yıllık sürenin 2,5 yıla düşürülmesiyle mi olur? Alternatifler düşünülüyor. Ya bu çözüm değil zaten. Bunu 50 kez söyledik yani. Bu 50 yaş sınırı getirmek, 5 yıl emeklilik süren var EYT'li olarak. Bunu yarı yarıya indirelim falan demek, hakkı vermek olmaz. Bunlar çok doğru konuşmalar, çok doğru söylemler değil. Bu söylemlerin açıkçası bu hak mağduriyetine tam olarak hizmet etmeyeceğini, haksızlığa uğrayan vatandaşlar arasında da bir adalet sağlamayacağını, belli bir kesime yarayacağını, belli bir kesim, o yarayan kesim de zamanı geldiği için yarıyor yani. Hani beklemiş, mağdur olmuş, mağduriyeti bitmiş, artık o mağduriyetinin son kısmında ona bir hakmış gibi sunuluyor. Bir anlamı da kalmıyor yani. Burada o hakkın teslim edilmesi gerekiyor. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu son günlerde değerli izleyenler çokça görüyoruz Kemal Kılıçdaroğlu'nu. İşte gündemde takip ediyoruz, açıklamalarına bakıyoruz. Twitter'da Kemal Kılıçdaroğlu'nun ciddi anlamda bir etkileşim artışı söz konusu. Paylaştığı her şey çok ciddi bir şekilde paylaşılıyor, gündem oluyor. Bugünlerde Kemal Kılıçdaroğlu gündem oluşturabiliyor. Bunu görüyoruz. Burada da Altılı Masa'nın başında geliyor olması söylem olarak bunda etkili tabii ki. Ama bu EYT konusuyla alakalı biliyorsunuz bir görsel paylaşmıştı ve çok ciddi bir beğeni almıştı Twitter'da. Ve Kılıçdaroğlu demiş ki EYT'liler hiç merak etmeyin, sizin sorunuzu yıllarca dile getirdim. En son şimdi çalışıyorlar, çözmezlerse ben çözeceğim demiş.
Şöyle söylüyor. EYT'yi bakalım nasıl çözecekler. Çözmezlerse anahtarı bana vereceksiniz. Hiç kimseyi mağdur etmeden çözeceğim. Buradaki hiç kimse vurgusu önemli. Neden EYT var? Neden sayılar artıyor? İşin özü şu. Bakın burada önemli bir bilgi vermiş. Kişi emekli oluncaya kadar emeklilik hakkını alıyor ama aylık alamıyor. Bunun için belli bir yaş limitini doldurması lazım. O zamana kadar çalışırsa aldığı aylık düşüyor. Bunun adına da reform dediler. Yani kim daha fazla prim öderse daha az alıyorsunuz. Böyle bir garabet dünyada yaşanmadı. Hani çalıştıkça aylık emekli aylığınız bağlanacak aylığınız düşüyor ya, ondan bahsediyor. EYT'li çalışmak istese de çalışmak istemiyor. Çünkü çalışıp prim öderse emekli aylığı düşecek. Onu çözeceğim, hiç meraklanmayın demiş. Benim burada pozitif gördüğüm durum şu. Daha önceki dönemlerde Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları EYT'yi çözeceğiz meraklanmayın şeklindeyken şimdi içerikle alakalı söylemlerde bulunuyor. Bunun devam ettirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü mesela bu aylık bağlanma oranlarına vurgu yapılmış burada. Kişinin çalıştıkça emeklilik maaşının, ileride alacağı emeklilik maaşının prim gününü doldurmasından kaynaklı düşüyor olması, bu mağduriyeti dile getirmesi çok kıymetli. Bu şekilde içerikle ilgili bilgiler paylaşıp kamuoyuna sunması gerekiyor. Çünkü şimdi bakıyorsunuz Kılıçdaroğlu'nu çok ciddi bir kitle takip ediyor. EYT'li olmayan vatandaşlar da takip ediyor. Kılıçdaroğlu bunları kendi iletişiminden yardımcı, işte kim Kılıçdaroğlu'na yardımcı oluyorsa daha net ve sade, vatandaşın da anlayabileceği, yani EYT'li olmayan vatandaşın da anlayabileceği bir şekilde vermesi gerekiyor ki vatandaş da kamuoyu oluştursun, EYT'lilere destek olsun. Bu akıllardaki erken emeklilikmiş, çift dikişmiş gibi algılar da yok olsun. Çünkü ortadaki bir hak mağduriyeti. Her yayınımızda söylüyoruz. Buradaki EYT'li vatandaşlara kardeşim siz de erken emekli olmaya çalışıyorsunuz. Gidin 60 yaşına kadar, 65 yaşına kadar çalışın gibi bir söylemde bulunmak doğru değil. Niye değil? Söyleyeyim size. Çünkü sen zamanda bu vatandaşa söz vermişsin. Demişsin ki kardeşim ben seni şu yaşta emekli edeceğim. Sen git şu primi doldur. Şu kadar çalış. <clears throat> Gel ben sana sonra emekliliğini vereceğim demişsin. Sonra aynı kişi, hani devlet olarak adlandıralım, şunu demiş. Ya ben bundan vazgeçtim. Bu hani çok mantıklı bir şey değil. Sen de çalıştın biliyorum. Hani umut da ettin. Benden de bunu bekledin. Bununla ilgili hayaller de kurdun. Çocuklarını anlattın, çevreni anlattın, sevindin, mutlu oldun. Hayatını bununla alakalı sürdürdün. Ama yani yapacak da bir şey yok. Ne yapalım diyerek bir 10 yıl daha atmak yani. Düşünebiliyor musunuz? Bugün şimdi siz bu vatandaşlara çıkıp sen erken emekli olmak istiyorsun. İşte erkenden bu işleri bir kenara bırakmak istiyorsun falan demek, işin iç yüzünü bilmemek demek. İnsanlara ön yargıyla yaklaşmak demek.
Yani bunlar hoş konuşmalar değil. Destek vermiyorsanız köstek de olmayın bu vatandaşlara. Vatandaşların problemleri çözülsün. İşin özü bu. Şimdi Meral Akşener bir açıklama yapmış. Meral Akşener'e hem burada bir olumlu bir şey söyleyeceğim hem de olumsuz bir şey. Bakın önce şuna bakalım. Fox TV'de Çalar Saat programına katılmış. Katıldığı programda EYT konusuna değinmiş Akşener. Demiş ki emeklilikte yaşa takılanlar konusunu İYİ Parti çalıştı. Erhan Usta emeklilikte yaşa takılanlar meselesi yüzünden partiden ihraç edildi. Dolayısıyla o artık emeklilikte yaşa takılanlardan biri. Bizim partimize dahil olduktan sonra emeklilikte yaşa takılanların kurduğu derneklerle bir araya gelindi ve bir çözüm sistemi ortaya konuldu. Bütün çözümlerimizi biz kamuoyuyla paylaşıyoruz. EYT'yi çalıştık ve çözüm önerilerimizi kamuoyuna açıkladık. Bu kısım. Buraya kadar çok güzel. EYT ile ilgili mesaj vermesi, kamuoyuna açıklaması, EYT ile ilgili bir takım işte Erhan Usta ile ilgili bilgilerden bahsetmesi önemli. Bunlar güzel. Biliyorsunuz Erhan Usta daha önce MHP milletvekiliydi. Bu EYT konusunda MHP'nin seçim çalışmalarında yer alıyordu. Bu konuyu işaret ederek bu yönden partiden ihraç edildiğini söyledi Akşener. Buralara kadar çok olumlu. Fakat olumsuz kısım şu. EYT iktidar çözebilir. Çözerse onlara yazar. Çözmezlerse biz çözeceğiz. Yani bu doğru bir söylem değil. Niye doğru bir söylem değil? Bu siyasi bir söylem değerli izleyenler. Yani şimdi onlara yazar demek siyasal olarak yazar demek. Ben böyle anlıyorum bundan. Biz onlar çözmezse biz gelince çözeceğiz demek. Yani insanların derdi bu değil. İnsanların derdi şu anda bu problemin mağduriyetsiz bir şekilde çözülmesi. Yani burada A partisi, B partisi, Y partisi, Z partisi olmasına bakmıyor insanlar. İnsanlar devletine gidiyor. Diyorlar ki kardeşim ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu kadar yıl çalışmışsın. Bana bu zaman söz vermişsin. Devlet mi değişti yani? Türkiye Cumhuriyeti'nin adı mı değişti? Başka bir devlet mi geldi yerine? Hayır. O zamanki devlet neyse şimdiki devlet de o. Bakın devlet diyorum. Hükümet demiyorum. Yani bu hükümetle devlet kavramları çok farklı şeyler. Anayasal hakkını isteyerek vatandaş hakkını talep eder. Ama A partisine gidip B partisine gidip talebe dönüştürdüğü zaman bu siyasi bir sürece sokulur. Ve vatandaş ister istemez burada kullanılır. Bu noktada EYT iktidarı da çözebilir. Çözerse onlara yazar demek. Hani Akşener ters psikoloji yapıp vatandaşları düşünüp bakın çözerseniz size yazar, çözmezseniz bize yazar gibi bir söylem geliştirip bir an önce iktidarı bu konuda bir panik havasına sokup EYT'yi sorunsuz bir şekilde çözecek mesajı veriyorsa ben belki çok detaylı düşünüyorum. Güzel. Ama diğer türlü siyasi bir mesele gibi bunu kamuoyuna sunmak şuna yol açar değerli izleyenler. Şimdi bunu söylemiş Meral Akşener. Çok güzel.
Her detayı konuşuyoruz. Son detay olarak şunu söyleyeyim. Diyelim ki iktidara yazar dedi Meral Akşener. İddia üzerinden konuşuyorum. Sesli düşünüyorum. İktidar da anketlerine baktı. Şimdi anketlerde oy oranı 33. Bir anda 40'a çıkardı seçime bir hafta kala. Yani seçime bir hafta kala demek doğru olmaz. EYT'yi daha çözmemişken 40'a çıkardı. Ortakları da çıkardı. Tek başına artık Cumhur İttifakı olarak da seçimi kazanabiliyor. Ya EYT'yi sıfır mağduriyetle çözecekken %50'nin %70'in mağdur olabileceği şekilde bırakıp o şekilde çok kısıtlı bir alanda çözerse ne olacak? Bu doğru bir söylem değil o açıdan. Bunu bir siyasi malzeme olarak aksettirmekten ziyade bu vatandaşlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, bu vatandaşların mağduriyeti var ve bu vatandaşların problemini biz bırakın siyasi parti lideri olmayı, bütün vatandaşlar olarak hani duyarlı olup ses çıkarmalıyız. Devlet, hükümette kimin olduğuna bakmadan devleti esas alarak bu mağduriyeti çözmeliyiz gibi mesajlar verilmesinin daha doğru olacağını düşünüyorum değerli izleyenler. Söyleyeceğim bugünlük bu kadar. Yarın yine görüşürüz, konuşuruz. Önemli haberleri takip ediyoruz. Gün içinde hangi saatte olursa olsun EYT ile ilgili Türkiye'den ve dünyadan başka haberlerde olmak üzere sizlere ulaşıyoruz. Acil bir durum olduğu zaman da canlı yayına geçiyoruz. Bizleri takip etmeye devam edin. Bu videoyu beğenin, kanala abone olun. Destek için de katıl butonundan bize üye olabilirsiniz. Anlatacağımız, söyleyeceğimiz bu kadar. Yarın yine görüşürüz. Hoşça kalın.